Fakirlik varsa İsa Aleyhisselam sana örnektir. Kimse onun kadar fakir değildi.
Allah Allah.
Tabi İsa Aleyhisselam'ın üzerindeki kıyafetten başka hiçbir şey yoktu. Gerçekten başını koyacak yastığı da yoktu yani. En zahid peygamberdir. Zühd ile meşhurdur.
Hı hı.
Dünyadan hiç nasibi olmamıştır. Talep de etmemiştir.
Belli.
Süleyman Aleyhisselam ise yeryüzünde bugüne kadar böyle bir e, servet, saltanat kimseye nasip olmamıştır ve olmayacaktır.
Saltanat.
Allah-u Teala ayetle.
Amin.
Niye olmayacak? Mesela bir insan dünyanın hükümdarı olsa olmaz. Çünkü Allah-u Teala kimsenin emrine rüzgarı vermemiştir. Süleyman Aleyhisselam'ın orduları yerde yürüyerek değil. Abi uçarak geziyorlardı.
Uçar.
Tabii yani bu böyle bir saltanat kimseye vermemiştir.
Subhanallah. Evet.
Ki herkes hasta da olsa, bela musibete de düçar olsa Eyüp Aleyhisselam kadar olmayacaktır. Allah-u Teala en büyük hastalıkları, en büyük aklı, dili ve kalbi dışında bütün azaları hasta olmuştur. Yani bu nasıl bir şeydir? Yani insan akciğerinden hasta oluyor, safrasından, bacağından, belinden değil mi yani?
Evet, evet.
Yani böyle hastalıklara düçar olduğu halde nasıl bir tavır sergilemiş? Nasıl bir nasıl bir yakarışla, yalvarışla Allah-u Teala'ya yönelmiştir? Hep tevbe, hep istiğfar halinde olmuştur. Ve Eyüp Aleyhisselam çok büyük bolluk bereketin üzere böyle hasta olmuştur. İnsan ne kadar sıkıntıya düşse de denizin karanlığında, balığın karanlığının içinde Yunus Aleyhisselam gibi bir sıkıntıya düşmez, düşemez yani.
Ya Yunus Aleyhisselam.
O yüzden Allah-u Teala en büyük dertleri, musibetleri, ağır yükleri peygamberlerine yüklemiştir. İnsan ne kadar büyük sıkıntıya düşse de halk arasında e, yani halkın değer verdiği bir ortamda, de, halk nazarında değerli bir insanların arasında, halkın içerisinde kimsenin başına işkembe dökülmemiştir.
Amenna ve sadak.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gibi halk çocuklar tarafından taşlanmamıştır. O yüzden en büyük e, imtihanlara peygamberler e, tabi olmuştur. Peygamberlerin başına gelmiştir. Evet. Bizim bu halde olmamız bizim kötülüğümüzden de değildir yani. Allah-u Teala imtihan eder. Biz çok iyi olsak da Allah-u Teala imtihan eder.
Muhakkak.
Biz çok müttaki olsak da imtihan eder. Biz takvalı olunca bolluk bereket olmayabilir. Bunlar e, diyoruz ya hani işin faydeleri bir tarafa, maksud olan Allah Azze ve Celle'nin azameti hakkı için, e, cennet için cehennem içinden ziyade, bu faydelerinden ziyade Allah emretmiştir diye yerine getirmektir.
Evet.
Ondan sonrası ne olursa olur.
Amenna ve sadak.
Nice sultanlar tahttan düşmüştür, bir çare olmuşlardır.
Beli.
Yani biz ne yaşamışız ki Allah için yani? Allah yaşatmasın tabii, yine de Allah'tan afiyet istiyoruz.
Amin. Amin.